Yıllardır SolidWorks verilerinizi yönetebilmek için bir çözüm yolu arıyorsunuz. Ancak bu durum oldukça karmaşık geliyor olabilir. Donanımlar pahalı, iş akışları karmaşık ve bu iş için gerçekten zamanınız var mı? Tasarım mühendisi ve ekibinin 3D Experience Platform'un Collaborative Designer for SolidWorks rolü ile bu engelleri nasıl aştığını inceleyelim. 3D Experience Platform sayesinde tasarım mühendisi dakikalar içerisinde verilerini güvenli bir şekilde buluta kaydedebilir. Hem de doğrudan SolidWorks içerisinden. Bookmarklar tasarımlarını organize edebilmesi ve yapılandırabilmesi için kolaylık sağlıyor. Basit bir kaydetme yöntemiyle mühendisin tasarımları artık oldukça güvenli. Dosyalarının özel özelliklerini görüntüleyebilir ve yaşam döngüsü yönetimiyle dosyalarının durumunu güncelleyerek tasarımları kontrol edebilir. Tasarım mühendisi ve ekibi bir sunucu yatırımına gerek kalmadan tasarımlarına web tarayıcısı ile her yerden erişebilir. Proje mühendisi veri yönetiminden sorumludur ve SolidWorks kullanıcısı değildir. Ürün yapısını incelemek istediğinde tasarım mühendisinin tamamlanmış bütün tasarımlarını görüntüleyebilir. Etiket ve filtreleme yöntemi ile üretilecek ve satın alınacak parçalara hızlıca erişebilir. Tedarikçi tarafından tasarımı iyileştirebilecek bir geri bildirim alındığında bu bilgiyi model üzerinde 3D Markup işaretleme yöntemiyle kaydedebilir. İşaretlemek için kullanılan kırmızı kutular alt braket parçasının doğrudan pistonu destekleyebileceğini, böylece bir yandan parça sayısını azaltıp diğer yandan da tasarımı güçlendirebileceğini anlatmak için yardımcı olur. Önceden proje mühendisi, tasarım mühendisine geri bildirim sağlamak için kağıt üstünde birkaç çizim yaparak bunu e-posta ile gönderiyordu. Şimdi ise bir görev oluşturuyor ve bu görevi tasarım mühendisine atıyor. Montaj dosyasını ve markup kaydını da sürükle bırak yöntemiyle görevin içine atarak görev referanslarını tamamlamış oluyor. Tasarım mühendisi, proje mühendisinin atamış olduğu göreve doğrudan SolidWorks içerisinden erişti. Görevin durumunu güncelledikten sonra basit bir sürükle bırak metoduyla montajı açtı. Bu arada montaj dosyası bilgisayarların ön belleğinden çalıştığı için performanstan ödün verilmemiş oldu. Kendisine atanmış görevin içerisinde yer alan markup kaydını açarak gereken değişikliği inceledi. Tasarım mühendisi eskiden yeni bir revizyon oluşturmak, dosyaları yeniden adlandırmak ve değiştirmek için çok zaman harcıyordu. Şimdi ise gerekli parça ve montaj üzerindeki revizyonu çok basit bir şekilde oluşturabiliyor. Bununla birlikte referanslar kendini otomatik güncelleyebiliyor. Proje mühendisinin istediği gibi parça geometrisini değiştirdi. Ardından gelişmiş arama yardımıyla görevi bitirmek için gerekli olan Toolbox parçasını da montaja ekledi. Son olarak yapılan değişiklikler için tasarımın durumunu güncelleyerek görevi tamamladı.
Collaborative Designer for SolidWorks rolü ile SolidWorks verilerinizi yönetmek işte bu kadar kolay. 3D Experience Works sizlerin ihtiyaçları doğrultusunda Change Management, Proje Management ve Release Management çözümleriyle işlerinizi daha da kolaylaştıracak. 3D Experience Works ile tasarımlarınız ve veri yönetimi süreçlerinizin önündeki engelleri aşmaya hazır mısınız?